Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve bihi nesta'in. Geçtiğimiz derste nunu tekit konusunu işlemiştik. Şimdi ise ismül faili vel mef'uli mines sülâsiyil mücerredi. Sülasi mücerretlerin isim fail ve ismi mef'ulü konusuna geldik. <clears throat> Ve emma ve emme ismul faili vel mef'uli mines sülâsiyil mücerrede. Diyor ki sülasi mücerretlerin, yani kökü üç harfli olanların ismi fail ve ismi mef'ulü fel ekseru çoğunlukla en yeci'e gelmesidir. İsmul faili minhu, o sülasi mücerretlerin ismi failinin gelmesidir. Ala vezni failin, failin vezin, vezni üzere gelmesidir. Tekulu dersin. Yani bildiğimiz e, daha çok işte emsilede karşımıza çıkan e, örnekler. İsmi failin vezni. Failun, nasirun kalıbı. Nasirun, nasirani, nasirune. Nasiratun, nasiretani, nasiratun ve nevasiru. Diğer kırık çoğulları atlamış. Yani nasirun, nasira, nasirune, e, nussarun ve nussarun ve nasaratun şeklinde e, kırık çoğulları zikretmemiş. Onlar da var tabi. Sonra müennese geçmiş direkt. Yani bir tane cemi müzekker vermiş. Cemi musahhah. E, nussarun ve nussarun ve nasaratunu vermemiş. Onlar da kırık çoğul cemi müzekkerdi. Nasiratun müfret müennesi. Nasiretane, nasiratun ve nevasirun. Vel ekseru vel ekseru en yeci'e. Şimdi isim mef'ulün gelmesine e, kalıbına geldi. Vel ekseru en yeci'e ismul mef'uli minhu. Sülasi e, mücerretlerin isim mef'ullerinin de yani çoğunlukla gelmesi nedir?
E, çoğunlukla en yeciye ismül mef'ulü minhu ala vezni mef'ulin. Çoğunlukla ismi e, sülasi mücerretlerin minhu o sülasi mücerretlere gidiyor. E, çoğunlukla sülasi mücerretlerin gelişi nedir? Mef'ulün vezni üzeredir. Fekulu dersin mensurun mensurune mensurune mensuratun mensuratani mensuratun ve menasirun şeklinde çekimi yapılır. Ve tekulu dersin diyor. Şimdi şu mensurun örneği neyindi? La, e, lazım değil müteaddiye örnekti. Mansurun nasara nedir? E, müteaddi fiildir. E, dolayısıyla önce müteaddiye örnek verdi. Mensurun şeklinde. Müteaddiye örnek verdi. Sonrasında ve tekulu memrurun bihi geliyor. Memrurun bihi. Şimdi şurada fark ettiyseniz önemli bir aslında örnek bu. E, lazım fiillerle alakalı. Yani İzzi bu konuya değinmiş oluyor. Fetekulu diyor memrurun bihi, memrurun bihima, memrurun bihim. Memrurun biha, memrurun bihima, memrurun bihinne. Fe tüsenni diyor. Tesniye yaparsın. Ve tecma'u cemi yaparsın. Ve tüzekkiru müzekker yaparsın. Ve tüennisu müennes yaparsın. Neyi? Ed-damira. Zamiri. Yani şöyle görmüş olduğunuz üzere tek değişen nedir? Zamirdir. Ee, nerede? Fîmâ yeteatta bi harfil cer diyor. Harfi cer ile müteaddi olanlarda e, diyor. Ne yaparsın? E, tesniye yaparsın. Cemi yaparsın. E, müzekker ve müennes yaparsın. Nasıl e, bir şekilde yaparsın bunu? Tabii ki e, zamiri değiştirerek, yani zamiri tesniye yapılır. Şimdi merra fiili e, lazım fiildir. Merra yemurru. Lazım olduğu için e, mef'ulünü harfi cersiz olarak alamaz. Mef'ulünü harfi cersiz olarak alamadığı için de e, ne oluyor? İsm mef'ulünü alırken harfi cer gerekiyor. Şimdi müteaddi fiilden bir örnek verelim. Mesela e, zarabe e, Zeydün Amran diyoruz. Klasik örneğimiz. Veyahut aksi de olur, fark etmez. Talebenin birine e, hep tabi darabe Zeydün Amran sorulduğu için demişler ki darabe Amrun Zeyden. Nedir demişler evladım. Onu bilmiyorum demiş. Neden? Çünkü hep darabe Zeydün Amran olduğu için bu sefer böyle bir şey bilmiyorum demiş. Şimdi darabe Amrun Zeyden. E, Amr Zeyd'e vurdu dediğimizde e, Amr faildir. Zeyden mef'ulün bih'tir. E, biz bu darabeyi meçhul yaparsak ne olur? E, Duribe Zeydün deriz. Duribe Zeydün. Şimdi ne olmuş oldu? Mef'ul konumunda olan e, naib fail konumuna geçti. Failin yerine geçti. Aynısı e, isim failde de geçerli. Mesela hani biz yine buraya Amr'dan gidersek Amrun dedik. Amr'da Ömer'le karışmasın diye böyle vav bulunuyor. Onu e, ifade edelim. Amrun e, daribun Zeyden dedik mesela. Amr Zeyd'e vurandır dedik. Daribu Zeyd'in de olur tabi. Bunu ismi mef'ul yaparsak ne olur? Zeydün madrubun olur. Şimdi fark ettiyseniz yani isim fail malum fiil gibi amel eder. İsm mef'ul e, meçhul fiil gibi amel eder demiştik. Şimdi yukarıda nasıl ki darabe müteaddi zaten. E, mef'ulün bih konumunda olan e, kelime darabe meçhul olduğu zaman naib fail konumuna geçiyorsa burada da hakeza ismi fail müteaddi fiilin ismi faili de müteaddidir. E, lazım e, fiilin ismi e, faili de yine lazımdır. Şimdi burada isim, fa ismi faili müteaddidir. Amel etti, nasb etti. İsim mef'ulde de dolayısıyla ne oldu aslında? Bir nevi e, Mef'ulün bih konumunda olan, e, burada tabii mana açısından değil, huvedir. E, naib fail konumuna geçmiş oluyor. Aynı fiilde olduğu gibi. Yani burada Zeydün müpteda, madrubun e, haber, madrubunun fa, naib faili huvedir. Şimdi dolayısıyla ismi mef'ul de e, aslında mef'ulün bihi ne yapmış oluyor? Naib fail yapmış oluyor. Bu yüzden ismi mefullerde de e, tıpkı bir fiili lazım olduğundan dolayı müteaddi yapabilmek için harf-i cere ihtiyaç duyuyorsak e, ismi mefullerde de duyarız. Mesela lazım fiil olan zehebede e, bir yere gitmeyi ifade edebilmek için zehebe zeydun ila dememiz lazım. İla harfi cerini kullanmamız lazım. Dolayısıyla zehebenin ismi faili gelir. Tamam, zahibun olur. Ama ismi mefulü mezhubun e, gelebilmesi için harfi cer kullanılması lazım. Yani mezhubun ileyhi falan mesela. Mezhubun ileyhi. E, gidilen şey anlamında, gidilen yer anası olur. Yani harfi cer ismi mefulde de o zaman gerekiyor. Eğer fiili mefulünü alırken harfi cere ihtiyaç duyuyorsa e, ismi mefulü de hakeza ne yapar? E, duyar. Bu yüzden. Şimdi burada da mesela merra fiili, hani merartu hep meşhur örnek. Merartu ne diyoruz? Ben uğradım. İşte bi Zeydin. Bakınız fiil, fiili ne yaptı? Harf-i cere ihtiyaç duydu. Merartu Zeyden olmuyor. E, bu yüzden harf-i cere ihtiyaç duyuyor lazım. İşte e, isim mef'ulü de ne oldu? Harf-i cere ihtiyaç duydu. Bu sebeple e, bu lazım fiil olup e, isim mef'ulleri söylenecek olan kelimelerin e, isim mef'ullerinde kalıbı e, tesniye, cemi, müzekker, müennes yapmayız. Sadece zamiri değiştiririz. Yani neyden bahsediyorsak ona uygun bir zamir getiririz. Burada da memrurun bihi mesela bihima, bihim, biha, bihima, bihinne şeklinde ne olur? Sadece e, zamirler değişir. Yani tam karşılamaz ama yani bu örnekte de anlatmak istediğim e, isim fail malum fiil gibi oluyor. İsim mef'ul meçhul fiil gibi. Dolayısıyla hani mana yönüyle aslında e, mef'ulün bih konumunda olan kelimeyi isim mef'ulde ne yapıyor? Naib fail yerine alıyor. Bu sebeple e, İsmi mef'ul aslında mef'ulünü almış gibi ama almış fiil gibi e, düşünebiliriz yani. O yüzden harfi cere ihtiyaç duyuyor. Yani tabii şeye bakarız. Fiiline bakarız. Eğer fiili müteaddi ise onun da ihtiyacı olmaz. İsim mef'ulün de ihtiyacı olmaz harfi cere. Ama fiili işte zehebe zeydun ila, işte ilel medreseti vesaire gibi böyle harfi cere ihtiyaç duyuyorsa onun isim mef'ulünde biz ne yapmamız lazım? Mezhubun işte bihi deriz. İleyhi deriz. Fark etmez. Mezhubun bihi ya da ileyhi. Ne ile müteaddi oluyorsa e, ona dair harfi cer gerekir. Mezhubun diye. Ve bu ism mef'ulde de yani lazım fiilin ism mef'ulünde de zamir çekilir sadece. Kendi kalıbı değişmez. Onu anlattı. Evet, dedi ki fetüsenni ve tecma'u tüzekkiru ve tuennisu damira. Muhatap sigası. Sen tesniye cemi müzekker müennes yaparsın. Zamiri tesniye cemi müzekker müennes yaparsın. E, nerelerde? Fîmâ yetaatta ve müteaddi olan işte yerlerde. Yani müteaddi olan kelimelerde. Neyle müteaddi olan? E, bir harfil cerri dedi. Harfi cer ile müteaddi olan yerlerde, kelimelerde e, zamiri tesniye, cemi, müzekker, müennes yaparsın. E, lesmel mef'uli, yani la ismel mef'uli, isim mef'ulü değil. Yani isim mef'ulü tesniye, cemi, müzekker, müennes yapmazsın. Zamiri e, tesniye, cemi, müzekker, müennes yaparsın diyor. Neden? Çünkü dediğim gibi burada e, harfi cer ile müteaddi olduğu için artık konu zamire geçiyor. O yüzden kalıp değil zamir değiş, zamirde değişiklik oluyor. Bu da e, önemli bir anekdot. Çünkü eğer bunu hani memrurun, memrurani, memrurune diye çekiyorsak yanlış olur. Yani tamamen şundan dolayı memrurani, memrurune diyemiyoruz. Çünkü merra fiili e, mamulünü harfi cersiz alamaz. Yani biz buna memrurani dersek o zaman e, naib failini harfi cersiz almış olur. O da hatalı olur, yanlış olur. E, bu yüzden sadece zamiri değiştiriyoruz. Yani tüm lazım fiillerde böyle.
Bu şekilde e, sadece zamirde değişiklik yaparız. Geldik ve failun ve failun veznine. Gat yeci'u diyor. E, gat yeci'u gelebilir. Bir manel faili. Fail e, manasında gelebilir. Yani failun vezni ismi fail e, anlamında manasında gelebilir. E, ne gibi? Kerrahimi. Kerrahimi yani merhamet eden, bima, bimane rahimi diyor. Rahim. Merhamet eden anlamında. Rahim. Ve bimanel mef'uli e, mef'ul manasında da gelebilir. Ne gibi? E, kel katili ve bimanel maktuli. Maktul öldürülmüş olan. Yani katil burada öldürülmüş anlamında geldi. E, Rahim de e, merhamet eden isim fail anlamında geldi. Dolayısıyla yani şaşırmayalım diyor. Failün vezni isim fail manasında da gelebilir. İsim mef'ul manasında da gelebilir. Bir de bu failün vezni vezninden sıfatı müşebbehe de gelebilir. Yani bu tabi şu ikisi katille, ikisi de gatele müteaddidir. Rahime de müteaddidir. Ee, ama yani kullanıma göre Arap bunu gatilunu e, maktul anlamında kullanmış. Veya e, rahimunu işte isim fail anlamında kullanmış. Böyle gelir. Bir de bu failunun e, sıfatı müşebbehe gelme durumu da var. Failun vezni. Bunu ayırt edebilmek için fiile bakmamız gerekir. Eğer fiil lazım, e, subut, istimrar e, ifade ediyorsa, işte e, failun vezninden gelen mesela e, kerimun gibi, e, kerimun, e, kebirun, sagirun vesaire. Nedir bunlar? Sıfatı müşebbehedir. Hani bunları ismi mefulle şey e, mübalağalı isim faille karıştırmayalım. Bakarız bunun kökü nedir? Karumedir. E, kebirunun e, keburadır. İşte sagirunun saguradır. İşte sagura küçük oldu, kebura büyük oldu. Karume cömert oldu anlamında. E, bunlar lazım ve subut ifade ettiği için e, bu kelimeler sıfatı müşebbehe olur. Mübalağalı isim fail olmaz. Ama e, rahimun mesela nedir? E, mübalağalı isim faildir. Rahimun.
E, farkı ne? Rahimun müteaddi fiildir. Rahime, rahimahullah diyoruz mesela, değil mi? E, müteaddi fiildir. Ama kerimun, kebirun, sagirun lazım fiildir ve aynı zamanda e, subut ve istimrar, e, süreklilik ifade eder, sabitlik ifade eder. Yani tabi sıfatı müşebbehe kalıpları renk, kusur, özellik vesaire şeyler bildirdiği gibi bir de e, ne olmaları lazım? Lazım fiilden türemeleri lazım. Bir de subut ve istimrar, yani kalıcı manalar içermeleri lazım. Onu da buradan hatırlatmış olalım. Yani niye bunu bundan bahsettik? Failün vezni bazen sıfatı müşebbehe olarak da gelebiliyor. İşte e, mübalağalı isim fail olarak gelebiliyor. Hatta isim mef'ul manasında da gelebiliyor. Hepsini e, buradan göstermiş olduk. Ama bakarız kelime eğer lazım, subut, istimrar ifade ediyorsa sıfat-ı müşebbehedir. Yok, eğer müteaddi ise mübalağalı isim faildir. İsmul faili vel mef'uli, isim fail ve isim mef'ul mimma zade ale selaseti. E, üç harften ziyade olan, yani sülasi mezitlerdeki sülasi mezitlerin ismi fail ve isim mef'ulü. Konumuz bu. Ona geldik. Ve emmâ mâ zade ale selaseti. Üç harften ziyade olanlara gelince fezzabitu kural fihi onlarda e, şudur. En tada'a e, ne yapman? En tada'a e, koymandır. Fi muzari'ihi muzarisine neyi? E, el mimel mazmumete. Dammeli mimi koymandır. E, mevziya harfil muzarati. Muzarat harfinin yerine. Yani bunlar da e, muzarat harfinin yerine e, ne yapman? Dammeli mimi koymandır. Ve teksiru kesralamandır. E, ma kable ahirihi fil faili. İsm failde e, ma kable yani e, sondan bir önceki harfini de ne yapman? Kesralamandır. Ve teftahahu e, fetalamandır. Fil mef'uli isim mef'ulde de e, fetalamandır. Nahu ne gibi? E, mukrimun mesela. Mukrimun, mukramun. İsim fail, isim mef'ul. E, mudahricun, mudahracun. Mus ve mustahricun ve mustahracun. Ve mütedahricun, mütedahracun şeklinde e, örnekler verilmiş.
Evet. Tabii şu mütedahracun da harfi cer gerekir. Mesela başka baskılar bunu almamış. Çünkü tedahrece yuvarlandı. Mütedahricun yuvarlanan, bunun manası olmuyor. Mütedahracun harfi cer lazım. Kendisiyle yuvarlanan filan. Mütedahracun bihi. Buraya bir harfi cer gerekiyor. Sebebi şu tedahrece fiili, fiili bunun e, lazımdır. Dolayısıyla isim mef'ulü normalde kullanılmaz. Ama kullanılırsa da e, harfi cer gerekir. Yukarıda da aynı mevzuydu yani. Memrurun bihi meselesi. Normalde lazım fiilin e, isim mef'ulü veya meçhulü kullanılmaz. Ama kullanılacaksa da harfi cer gerekir. Burada görüldüğü gibi. E, bunda da gerekir. Mütedahracun bihi, kendisiyle yuvarlanan anlamında gibi. Yani mütedahricun yuvarlanan demek. İsim faili. Mütedahracun bihi kendisiyle yuvarlanan gibi e, mana veririz. Şimdi bunlarda e, şunu tabii hemen hatırlatalım. Muzarisine bakıyoruz demiştik. Tabii burada e, muzarinin malum ve meçhulü önemli. Değil mi? Burada mesela istağfara'nın muzarisini yazalım. Yestağfiru. Estağfiru. Ne yapıyoruz? Yestağfiru'yu muzarat harfine e, muzarat harfini ne yapıyoruz? Dammeli mim ile değiştiriyoruz. Ne olur? Müstağfirun, müstağferun olacak. Kesralı olursa ismi fail, e, fetalı olursa müstağferun ne olur? İsmi mef'ul olur. İşte veya yestahricu mesela. Müstahricun, yestahricu elde ediyor. Müstahricun elde eden, müstahracun elde edilen. İsim fail, isim mef'ulü. Yani böylece gelir.
Veya işte başka kalıplardan hakeza. Ee, ekreme yukrimu mesela. Ne olur? Dammeli mimle değiştiririz. Mukrimun dersek, sondan bir önceki harfini kesralarsak e, ismi fail olur. E, mukramun dersek ne olur? İsmi mef'ul olur. Sondan bir önceki harfini fethaladık. İsmi failde ne yaptık? Kesraladık. İşte müferrihun, mufarrahun gibi, mukatilun, mukatelun gibi e, örnekleri sıralayabiliriz. Veya mesela tealleme e, yeteallemu. Bunun ismi faili ne olur? E, müteallimun. Teallemtül ilme diyoruz ya, müteaddi fiildir bu da. Müteallimun ismi fail. Ne yaptık? Sondan bir önceki harfini kesraladık. E, müteallemun ne olur? Müteallim öğrenen. Müteallem öğrenilen. O da ne olur? İsmi mef'ul olur. Yani sondan bir önceki harfini kesralarsak ismi fail, fethalarsak ismi e, mef'ul olur. Evet. Burada da zaten örneklerde vermiş. Dahrece yudahricu mesela. Yudahricu e, malumu, yudahracu nedir? E, meçhulü. Mudahricun kesralamış. E, dahrece yuvarladı. E, yudahricu yuvarlıyor. Mudahricun yuvarlayan, mudahracun yuvarlanılan. Mukrimun ikram eden, mukramun ikram edilen. Müstahricun çıkaran, elde eden, müstahracun elde edilen dedik. Tamamen muzareden yapıyoruz. Bu da nasıl oluyordu? Yestahricu. Muzarat harfini dammelersek, sondan bir önceki harfini fethalarsak yustahracü meçhul oluyordu. İsmi fail, ismi mef'ulde de muzarat harfini attık. Dammeli mim koyduk. E, sondan bir önceki harfini kesralarsak isim fail, fethalarsak e, ne olur? İsmi mef'ul olur. Yalnız bu tedahrece lazımdır. Yani tedahrece yuvarlandı. Dolayısıyla tedahricun yuvarlanan, buna bir harf-i cer gerekiyor. Mutadahracun bihi, kendisiyle yuvarlanılan gibi bir harf-i cer gerekir. E, o zaman ancak e, ismi mef'ul gelebilir. Dediğim gibi bazı kitaplar hiç almamış bu örneği. Neden? Çünkü ismi mef'ulü gelmediği için, kullanılmadığı için.